Olarak on Ocak'ta çalışırken katledilen, şehit edilen gazeteciler olarak uluslu, çok dinli, çok milletli bir şekilde bu meselede bizim yanımızda yer almış olurken katledilen gazeteciler gününü anmaya devam edeceğiz. Bugün burada görmüş olduğunuz bu fotoğraflar Anadolu Ajansımızın Gazze'de emek veren foto muhabirleri tarafından çekildi.
Bunu gelecek nesillere aktarmayı kendilerine vazife bilmiş, hakikaten çok fedakar bir mesleğin mensupları olan medya basın mensuplarının aslında yaşadıkları üzerinden bir şahitliği.
Kıymetli dostlar, bugünkü programımız aslında Anadolu Ajansımızın bütün birimleriyle beraber ve özellikle Gazze sahasında sadece ülkemiz için değil, aynı zamanda basın tarihi açısından da, medya tarihi açısından da bir milat oluşturacak çok önemli bir çalışmasının adeta lansmanı ve sivil toplum kuruluşlarıyla buluşması anlamına geliyor. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü bir hafta olarak on Ocak'ta çalışırken katledilen, şehit edilen gazeteciler olarak anmayı uygun gördük. Malumlarınız Güven Park'ta yaptığımız, başka şehirlerde yaptığımız etkinliklerle bütün dünya medyası da bu meseleyi takip etti. Siz gazeteci dostlarımız da bu etkinliğe e, geldiniz, dahil oldunuz ve uluslararası medya kuruluşları da çok uluslu, çok dinli, çok milletli bir şekilde bu meselede bizim yanımızda yer almış oldular. İnşallah bugün önderimizin ev sahipliğinde bir resim sergisi ve arkasından bir uluslararası konferansla on Ocak çalışırken katledilen gazeteciler gününü anmaya devam edeceğiz. Bugün burada görmüş olduğunuz bu fotoğraflar Anadolu Ajansımızın Gazze'de emek veren foto muhabirleri tarafından çekildi. Bu fotoğraflar Anadolu Ajansı'nın en özel çalışmalarından oluşuyor ve aslında gazetecilerin hangi şartlarda çalıştıklarının bir ispatı ve aynı zamanda İsrail vahşetinin özel mevzuatlarla korunan basın özgürlüğü üzerinde var ettiği ipoteği anlatan bir tematik çalışmadır.
Tabii bizim için bugün çok üzücü bir gün. Bugün farklı konuları burada konuşmak ve gündeme getirmek için bir araya gelmiştik. Ancak dün yaşanan saldırıyla şehitlerimiz var. Bundan dolayı çok üzgünüz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da şifalar diliyorum. Evet, Anadolu Ajansı Gazze'de de şehitler verdi. Bugün burada sizin görmüş olduğunuz fotoğrafları çeken, kaydeden arkadaşlarımızdan hayatlarını kaybedenler oldu. Ailelerini kaybedenler oldu, çocuklarını kaybedenler oldu. Bu kareler buraya gerçekten hiç kolay ulaşmadı.
Değerli basın mensupları, değerli dostlar. Doğrusu medyayı yaşadığı süreci çok fazla anlayabilen biri değildim. Çünkü medyanın içinde olan biri değildim ama Gazze hikayesi gördüğümüz zaman aslında tarihe tanıklık eden, şahitlik eden ve belgeler sunan bu meslek grubunu saygıyla ayrıca selamlıyorum. Ölen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar tarihe şahitlik etmek için canlarını vererek bu mücadeleyi dünya kamuoyuna taşıyan çok değerli, çok kıymetli bir meslek grubu. Kendilerini saygıyla selamlıyor. Arkadaşların emeklerini de takdirle karşılıyor ve teşekkür ediyorum.
Şahitle şehit aynı kökten geliyor, birbirini kucaklıyor. Bu sebeple de bugünkü toplantımız daha da bir anlamlı hal kazanarak dokuz şehidimize ve aynı zamanda zannediyorum dün yüz on altıya ulaştı. Eğer bugün yeni haber yoksa gazeteci dostlarımız burada. Yakup Bey'im yüz on altıyız. Ee, İnşallah burada kalsın. Ee, şimdi efendim Filistin Dayanışma Platformu genel yaygın yaklaşık iki yüze yakın etkinlik yaptı. Ee, sağ olsunlar uluslararası kuruluşlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, e, kamu kuruluşlarımızın da e, destekleriyle milletimiz Büyük Gazze yürüyüşünde iki yüz bin aşkın insan e, birlikte yürüdüler ve çok büyük bir mesaj e, yükselttiler.
Yani yapmak istediğimiz şey e, hayat gayesiyle kıymetlidir. Her meslekte gayesiyle kıymetlidir. Gazeteciliğin gayesi de doğruları e, doğru zamanda doğru bir şekilde hiçbir baskıya maruz kalmadan insanlara ulaştırmaktır. Biz de hem gazeteci olarak hem sivil toplum olarak e, özellikle e, gazeteciler üzerinden yaşanan, Filistin'de yaşanan soykırımı duyurma noktasında bu faaliyeti gerçekleştirmeye çalıştık. E, direktörümüzün dediği gibi etkili olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Basınımızın temsilcileri, hepinizi selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Öncelikle böyle bir önemli sergiye ve takiben konferansa ev sahipliği yaptığımızdan dolayı onur duyuyoruz. Tabii hakikaten az önce ifade ettiği gibi katılımcıların çok hazin bir günde şehitlerimizin yasının olduğu, acısının çok taze olduğu bir demde bu etkinlikleri yapıyoruz. Onları rahmetle anıyoruz. Aslında e, bu coğrafyada hakikaten çok uzun süredir bu hüznü yaşıyoruz. Bu hüznün şahidiyiz. Ve yüzlerce, binlerce şahitlik biriktirdik dimalarımızda. Bu coğrafya bu nevi birçok acıyı ve kıyımı gördü, görüyor. Bugün de hem vatanımız için hem de düne kadar vatanımızın bir parçası olan, bu gönül coğrafyamızın da önemli bir parçası olan Filistin'de, Gazze'deki kardeşlerimizin yasını ve acısını beraberce duyumsuyoruz ve hissediyoruz. Elbette yaptığımız bu çalışmalar aslında bir yönüyle hem içinde yaşadığımız tarih için bir şahitlik ve biz mümin olarak da inanıyoruz ki Allah'ın huzurunda da o gün geldiği zaman, hesap vakti geldiğinde bizler bu şahitliğimizi bir kez daha inşallah hep birlikte yapıyor olacağız.
İsrail'in vahşetinin Anadolu Ajansımız tarafından işte iki güçlü belgesi. Bu iki belge soykırımda kullanılan fosfor bombasının İsrail askerleri tarafından efendim gördüğünüz gibi obüsün topa yerleştirilmesiyle ilgili bir kayıttır. Şu gördüğünüz fotoğrafta fosfor bombasının, yasaklı bir bombanın tesirlerini zaten görüyorsunuz. Tesirlerini e, evet şurada bir evet tesirlerini burada görebilirsiniz. İşte fotoğrafın gücü. Tesirlerini burada görebilirsiniz.
Yine katilin belli olduğu, failin belli olduğu, şehitlerimizin olduğu bir gecenin sabahına uyandık. Evet, şehadet ediyoruz ama aynı zamanda gazeteciler yol gösteriyor. Bizim altmışın üzerinde yurt dışında e, temsilciliğimiz bulunuyor. Buradaki meslektaşlarımızla, temsilciliklerimizle de e, bu faaliyetin, yani Filistin Dayanışma Platformu'nun faaliyetlerinin tamamını e, uluslararası camiaya aktarma yönünde çalışmalarımız devam ediyor. Tabii devam ederken gazeteciler evet şahitlik eder, anı ölümsüzleştirir ama aynı zamanda bir rota çizer. Bir rota belirler.
Rotayı kime belirler? Kamuoyu ile birlikte ülkeleri yönetenlere de bir rota çizerler, bir aydınlatırlar aynı zamanda. Böyle bir görevleri vardır. İşaret fişeği olurlar.
Filistin gazetecileri var, Gazze'li gazeteciler var aramızda. Filistinli Gazeteciler Konseyi Başkan Genel Başkan Yardımcısı Zaher Albey aramızda. Ee, bizzat Gazze'de e, bu sürecin en ağır bedelini onlar ödüyorlar. Bir emeğin bedeli ne olabilir? Ee, insan bunu düşünüyor. Herhalde insanlık tarihinde bir emeğin bedeli anlamındaki en büyük bedeli ödeyen bir meslek grubunu konuşuyoruz. Son konuşmacı olarak da e, lütfederlerse Zaher Bey, e, Gazze'li gazeteciler adına kanaatlerini bizimle paylaşsın. Buyurun.
Değerli gazeteci meslektaşlarım, saygıdeğer beyefendiler, hanımefendiler, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Filistinli gazeteciler ve medya mensupları adına Anadolu Ajansı ve Medya ve Diplomasi Komisyon başta olmak üzere Ankara Filistin Dayanışma Platformu'na bütün yaptığı ve yapacağını Gazze için çalışmalar teşekkür ediyoruz. Allah sizden razı olsun.
Katılımınız için sizlere, ulusal ve uluslararası medya kuruluşlarımıza, sivil toplum kuruluşlarımızın başkanlarına, uzmanlarımıza teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.